Haberleri de sizlerle hemen paylaşalım. Talu çifti vardı biliyorsunuz. Kıvanç ve Beril Talu. yüz milyon, yüz milyon mu? yüz milyon T L, yüz milyon T L, yüz, yüz elli mi? yüz elli milyon T L e, insanları söğüşlediği veya onları dolandırdığı iddia ediliyordu. Var böyle tipler var ya. Hatta o tiplerden bazısını Ahmet oynatabilirsin. Belki varsa öyle bir video. Heh, tamam işte bunlar, bunlar. E, aşağı yukarı bir, bir buçuk aylık bir hadise ve bizim gündemimizde de çok yer aldı. Gerek burada çok yer aldı. Şeyde çok yer aldı. E, Sözcü'deki haberlerde çok yer aldı. Bunlar yurt dışında filan deniyordu. Kimisi Portekiz'de dedi, Gürcistan'a kaçtılar filan dedi. Ne var ki bunlar e, kaçış hazırlığındayken Sabiha Gökçen'den herhalde e, ama neden gelsin ülkeye ya? Ha, ha veya yurt dışına kaçtılar, yurt dışında paketlendiler, getirildiler anlamında mı? Ha, öyle de olabilir. Ha, şimdi e, ama şimdi bak şurada bir, ben tam olarak emin değilim, bilmiyorum e, şu anda ama e, yani bunların yurt dışında olduğu söyleniyordu. Abi neden kaçaksın zaten? Neden Türkiye'ye geliyorsun? Aranıyorsun ya. Ha, veya yakalanmak istiyorlar. Tehdit çok fazla veya öldürürüz mü öldürürüz tehdidi çok fazlaydı. E, can güvenliği veya insanın canı tatlıdır neticede. O canının tatlılığı da böyle bir karar almalarına neden olmuştur. Ya ben canımdan olacağına giderim cezaevinde üç beş sene yatarım. En azından bir yerlere istiflediğim bir üç beş bin dolar da vardı veya elli altmış bin dolar veya üç yüz beş yüz bin dolar. O da benim e, gereğimi, geleceğimin garantisi olur diye. İşte bu Talu çifti yakalandı, bilmiyoruz tam olarak. E, tabii e, işin aslını öğreneceğiz. Nereden geliyorlardı, nasıl geliyorlardı? Yani kaçan birisi neden Türkiye'ye gelir, tekrar teslim olur? Bunun sadece bir iki tane herhalde şeyi vardır, sebebi vardır. O da can korkusu en önemlisi. Birileri tarafından tehdit edilme veya öldürülme korkusu. Ha, geçtiğimiz günlerde bu e, şey de öyle yapmıştı zaten, kriptocu. E, yani kripto üzerinden dolandırıcılık yaptığı iddia edilen kişi de Fatih Bey miydi ismi, neydi öyle bir şey? Fatih. E, yani e, o da öyle bir şey yapmıştı. E, he? Ne? Fatih Özer. Ha, Fatih. Ben yanlış mı söyledim? <laughs> Tamam, okey. Tamam, peki. Ee, şimdi Todexçi, evet, o da belki de böyle can korkusundan dolayı, öldürülme endişesinden dolayı, öldürülürüm endişesinden dolayı belki geldi teslim oldu, bilemiyoruz. Bu kişiler de geldiler, teslim oldular, iyi yaptılar bence. Bakalım bunun altından neler çıkacak. Var böyle tipler. Ee, şu anda eşiyle birlikte Türkiye'de, bunun soruşturmasında ne olacağını hep birlikte göreceğiz. Ee,